Merhabalar herkese. Kariyer.net'in yayınları kaldığı yerden devam ediyor. Şu an yanımızda Açıl Sezen bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Harika gidiyor. Çok güzel bir sunum yaptık. Keyfimiz yerinde.
Süper, çok sevindim. Size bir soru yöneltmek istiyorum. Şirketler için yapay zeka yatırımları sizce bir zorunluluk mu? Türkiye'deki şirketler adaptasyon hızında hangi noktada?
Türkiye'de de dünyada da şirketler aslında daha çok yapay zekanın şu anda nerede olduğunu anlamaya çalışıyor. Dolayısıyla aslında önce teknolojinin gideceği yeri anlamak ve kavramak, daha sonra kendi işinizi nasıl etkileyeceğini biraz daha tahayyül edip hayal etmek, onun arkasından bunun uygulanması için teknolojik yatırımı yapabilmenin yollarını araştırmak lazım. Onun sonrasında da en önemli kısım geliyor, uygulama bacağı. Çünkü şu anda yapay zeka teknolojileri hala çok yeni. Dolayısıyla bugünden bakıp geleceğe dönük çok büyük bir yatırım projeksiyonuyla yola çıktığınızda biraz over investment dediğimiz fazla pahalı bir yatırıma sebebiyet verebilirsiniz. Ama pahalı olmasın diye çok beklediğinizde de bu sefer sektörünüzün veya diğer şirketlerin gerisinde kalabilirsiniz. Onun için tam optimal noktayı yakalayıp doğru zamanda doğru yatırım projeksiyonunu ortaya koyup önce kendi işiniz nasıl etkilenecek, ben bunu kendi işimde hangi safhalarda kullanabilirim, onu anlayıp ona göre hareket edip yatırım yapmak lazım. İnsan kaynaklarını ve kalitesini yapacağınız işe, yapacağınız teknolojik atılıma bakarak ona göre dizayn etmeniz lazım. Orta uzun vadeli ekip planlamasını yaparken insanların, çalışanlarınızın kariyer nitelik ve özelliklerini belirlerken, ekipleri oluştururken biraz daha yeniliğe bu anlamda açık olanlarla bezemeniz lazım. Bunlar önemli faktörler. Bir de şunu söyleyebilirim. Türkiye'de hani şirketler hala, büyük şirketler bunun farkında. Sanayi şirketleri verim artırıcı olarak bunu kullanma konusunda istekliler. Ama küçük şirketlerde, özellikle daha patron şirketlerinde bunun yeterince anlaşılamadığını düşünüyorum. Oxford Üniversitesi'nin düzenli olarak yaptığı bir araştırma var. Her sene yapay zekaya hazırlıklılığı ölçüyor bu anket ve çalışma. Türkiye orta sıralarda yer alıyor AI'ya hazırlık açısından, yapay zekaya. Fakat şunu görüyoruz. Örneğin kamunun yapay zekaya hazırlığı, devletin yapay zekaya hazırlığı, özel sektörün, şirketlerin çok ötesinde. Çok daha hazır kamu. Neden? Çünkü iki tane temel uygulama var. Bir tanesi e-devlet uygulaması, bütün kamu kurumlarının birbiriyle konuşmasını sağlıyor. İki, e-nabız uygulaması, bütün Türkiye'deki hane halkının her türlü görüntüleme, teşhis, tedavi yöntemlerini kendi içerisinde konuşturabiliyor. Dolayısıyla kamu daha hazır. Bu çok uzun süredir görmediğimiz bir şey. Özel sektör burada geriden geliyor.
Evet.
Bu aradaki boşluğu özel sektörün kapatabilmesi lazım. Bizim de eğitim sistemini biraz daha buna dizayn ederek bu geleceğin öğrenmeyi öğrenen çocuklarını yetiştirebilecek potansiyeli oluşturmamız lazım.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli yorumunuz için Açıl Bey.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok sağ olun.